Sayın milletvekilleri, Halkların Demokrasi Partisi Genel Başkanı İstanbul Milletvekili Sayın Sebahat Tuncel'e yerinden söz vereceğim. Sayın Tuncel, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, yirmi yedi Ekim'de Ankara'da yaptığımız kongreyle yeni bir partimiz oldu. Ee, Halkların Demokratik Partisi adına tüm genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Başkana da teşekkür ediyorum bize söz hakkı verdiği için. Ee, değerli arkadaşlar, gerçekten Türkiye demokrasisi açısından uzun süredir e, tartışma konusu olan ve bu konuda e, çok çeşitli defalarda Türkiye'nin gündemine gelen, her zaman gerilim konusu olan bir sorunu çözmüş oluyoruz. Tabii ki bu Türkiye'nin bütün sorunlarını çözdüğü anlamına gelmiyor. Çok daha fazla sorunlarımız var. Ama bu sorunu çözme konusunda bugüne kadar bunun mücadelesini veren, bu konuda bedel ödeyen başörtülü kadın arkadaşlarımızla başörtülü kadınların özgürlüğünü savunan, başı açık kadınların verdiği mücadele sayesinde bugün bu, bu ayıbın ortadan kalktığını görüyoruz. O açıdan bu bir iktidarın falan başarısı değildir. Bu konuda bedel ödeyen, bu konuda bedel ödeyen kadınların yanında olan ve ortak mücadele eden kadınları bir kez daha buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ama biz kadınların biliyoruz ki sorunları çok fazla. Sadece mesele başörtüsü meselesi değil, inanç özgürlüğü meselesinde ele aldığımızda başı açık kadınların da, özellikle Alevi kadınların da çok ciddi sorunları olduğunu biliyoruz. Sadece bir dine mensup olanlar değil, bu ülkede inanmayanların da aslında ciddi anlamda sorunlar yaşadığını biliyoruz. Eğer bu, de, bu parlamento gerçekten başörtülü kadınların sorunlarını çözme konusunda kendisini iradeli görüyorsa, bundan sonra önümüzde inanç özgürlüğü kapsamında bundan sonraki sorunları çözme konusunda da kendisini yetkili, sorumlu görmelidir. Bunu sadece siyasetin bir malzemesi haline getirmemelidir. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyoruz. Değerli milletvekilleri, hep biz kadınlardan bahsedilirken ne yazık ki eşit bireyler olarak bahsedilmiyor. Bu ülkenin başbakanı bile kadın erkek eşitliğine inanmadığını her fırsatta ifade ediyor. Kadınların nasıl doğum yapması gerektiğine, kaç çocuk yapması gerektiğine, kadınların nasıl giyinip giyinmemesi konusunda dikkat ederseniz hep erkekler konuşuyor. Yine hep biz, biraz önce Sayın Hatip de ifade etti, biz hep birilerinin bacısı oluyoruz. Ya da annesiyiz ya da kız kardeşleriyiz. Şunu bir kez daha söylemek istiyoruz. Biz kimsenin bacısı, kız kardeşi, annesi falan değiliz. Biz burada parlamentoda erkekler gibi erkeklerle birlikte siyaset yapan kişileriz ve özgür bireyler olarak siyasette duruşumuzu ifade ediyoruz. O açıdan diğer yaklaşım geleneksel olarak erkek egemen sistemin devam ettirilmesi anlamına geliyor. Her gün her gün aslında biz bunun mağduriyetleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Her gün bu e, kültür, erkek egemen sistemi kadını ikincil gören, erkeğin yedeğine gören, ancak kadınlar mutfakta gören ya da kadınları birisinin bacısı, annesi, kız kardeşi olarak gören zihniyet aslında bugün yaşadığımız sorunların temel kaynağıdır. Umuyoruz ki bugün buna da nokta konulacak.
Ve kadınlar adına lütfen artık kadınlar konuşsun. Erkeklerin söylediği her söz aslında bu geleneksel erkek egemen sistemi devam ettirendir. Tabii sadece kadınların konuşması da yetmez. Kadınlar...
Teşekkür ederim Sayın Tuncel.
Bitiriyorum Sayın Başkan, bir dakika verirseniz.
Bir dakika bayağıca verdim ben size de gitti.
Tamam.
İki dakika şey bir, bir an açın.
Bitiriyorum Sayın Başkan.
Ya, şimdi bakın yani biz birbirimizi biliyoruz da o üç dakikaya ayarlamıştım.
Kadınların da hangi perspektif... Evet.
Buyurun. Açtık.
Kadınların da hangi perspektiften olaya baktıkları önemlidir diye düşünüyorum. Ve biz bir kez daha Halkların Demokratik Partisi adına şunu ifade etmek istiyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi geç de olsa bir hak ihlalini ortadan kaldırmıştır. Bu önemlidir ama bundan sonra üzerimize düşen çok büyük sorumluluklar var. Bu ülkede inanç özgürlüğü konusunda hala ciddi mağduriyetler yaşayanlar var. üç Kasım'da İstanbul'da mesela Aleviler sokağa çıkacak eşit yurttaşlık temelinde. Onların sorununu da burası, bu parlamento çözmek zorundadır. Eğer çözmezse işte bu zaman, o zaman burada inanç özgürlüğünden falan bahsetmek mümkün olmayacaktır. Değerli milletvekilleri, gerçekten demokrasi bizim açımızdan olmazsa olmaz bir konudur. Eğer demokrasi inşa edeceksek farklılıklarımızı reddetmeden, farklılıklarımızla bir arada durmayı becerebilmemiz gerekiyor. Bu konuda da bütün farklılıkların hak ve hukukunu gözeten bir noktadan, birbirine dayatan, birbirine ötekileştiren, baskı uygulayan noktadan değil, birbirinin hak ve hukukunu gözeten bir noktadan bakmak gerekiyor. O açıdan ben bugün buraya başörtüsüyle gelen kadın arkadaşlarımızın e, keşke daha öncesinden bu e, şeyi yapsalardı daha iyi olurdu. En azından kadınların, sokakta mücadele eden kadınların e, mücadelesine de destek olmuş olurlardı ama bugün burada bu tartışmanın bitmiş olmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir son noktada özellikle bu kılık kıyafet e, yönetmenliği konusunda partiler henüz anlaşmadılar. Biz de diyelim ki artık bu e, etekle giyinmek meselesinin çözülmesi gerektiğini, nasıl giyinileceği, e, bu parlamentoya, bu da bir baskı aslında, e, kontrol etme mekanizmalarından biri. Kadınların nasıl giyine, gireceği parlamento meselesine de düzenlenmesi gerekiyor. Daha önce de biliyorsunuz Şafak Hanım benzer bir sorun yaşamıştı. O zaman yine bu sorunu çözememişti bu parlamento. Kadınlar olarak da biz çözememiştik. Belki bunun öz eleştirisini vermek gerekiyor.
Teşekkür ederim Sayın Tuncel.